Tekrar merhaba arkadaşlar. Daha önce yavrulama yatağına almayı öğrettik. Yavrulama yatağını anlattık. Yavrulama yatağından sonra 15-20 gün sonra yetişen fidelerimizi şimdi viyole aktarmayı göstereceğim. Buradan fideleri alırken kökleri çok küçük olduğu için koparmamak gerekiyor ve bolca su döküyorum ben toprağa. Bakın şimdi. Çektiğiniz anda kökleri kopacaktır. Çekmemeniz gerekiyor. Ben mesela altına parmağımı sokacağım. Şöyle bir parça kaldırıyorum. Toprakla birlikte kökleri koparmamaya dikkat ederek alıyorum. Böyle bir tabağa getirdim. Şimdi bakın, oluşmuş köklerimizi gösterelim size. Şurada bir tane kökümüz var. Bunu buradan alıyorum. Benim sihirli ekim aletim bu. Kurşun kalem. Kurşun kalemi alıyorum. Toprağa batırıyorum şöyle. Bir delik açıyorum. Ha, bunu daha önce viyoli ben bu viyoli 2,5 liraya aldım. Toprak doldurdum üstüne. Herhangi bir çiçek toprağı, satılan topraktan doldurdum. Bu kasayı da alışveriş yaptım, manavdan aldım. Bunlar iadesiz kasalar. Para vermedim buna. Bu da ücretsiz. Sadece viyole 2,5 lira verdim. Şimdi buraya getiriyorum fideyi. Hafif yan çubuk şöyle batırıyorum kalemi. Batırdıktan sonra parmağımla iyice oturtturuyorum. Sık, sımsıkı olacak. Fide hareket etmeyecek. Dik durmasına dikkat edin. Eğer fide yatarsa o kurur. Yere değmeyecek yaprakları. Bakın burada hazırladığım delikler var. Buraya tekrar bunu ittiriyorum. Sağdan soldan parmağımla yerleştiriyorum. Dimdik durana kadar. Yoksa kurur. Yine bakın kalemle açıyorum yuvarlak. Fideyi biraz tam kökünden değil, hafif yukarıdan ittiriyorum. Kök, yeni çıkmış kökü de dibine. Böyle parmağımla ittiriyorum. Sıkılaştırıyorum parmağımla, bastırıyorum. Sımsıkı olacak. Bu ektiğimiz fide top fesleğen fidesi. Bunu yaklaşık 10, yani pandemiden önce 20 gün önce ekmiştim. Tohum halinde. Şurada görebilirsiniz tohumu. Böyle onu 100 adet tohumu 6 liraya 5 liraya alıyorum. Sonra yavrulama kabına ektim 20 gün önce. Bakın ne kadar uzun kök olmuş. 20 gün sonra da şimdi çıkartıyorum. Ha, bunu niye böyle yapıyorum? Profesyonel çiçekçiler, serası olanlar yavrulama kabını almıyorlar. Bu viyollere tohumları tek tek koyuyorlar. 100 tane tohumu buna koyuyorlar. Ve bundan çıktığı gibi devam ediyor. Fakat benim koyacak yerim, bu kadar viyolü koyacak balkonum olmadığı için maalesef böyle yapıyorum. Devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.